Çevre dostu projelerle doğa korunuyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, hayata geçirdiği çevre dostu yatırımlarla kentin doğası, havası ve suyunun kirlenmesini önlüyor. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, kentin en önemli sorunların biri olan vahşi depolaya son vererek Entegre Katı Atık Yönetimi, EKAY projesini hayata geçirdi. EKAY projesi kapsamında kurulan biyogaz santrali ile çöp gazından elektrik enerjisi üretilerek gelir elde ediliyor. EKAY'da elektrik üretiminin başlandığı Haziran 2021'den bu yana 2980 MWh elektrik üretilerek 10 milyon 290 bin lira gelir elde edildi. İlçelere aktarma istasyonları kuruluyor. Ülke ekonomisine katkı sunacak proje kapsamında ilçelerde yapılacak aktarma istasyonlarının çalışmaları da başladı. Ergani'de tamamlanan, Silvan ve Bismil'de devam eden aktarma istasyonları ile ilçelerde vahşi depolamaya son verilecek ve ilçeler temiz bir çevreye kavuşacak. Diyarbakır İklim Değişikliği Eylem Planı Çalıştayı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi, tüm dünyayı etkileyen iklim değişikliği sorununa karşı çözüm önerileri ortaya koymak ve bu çözüm önerilerine uygun eylem planını oluşturmak amacıyla Diyarbakır İklim Değişikliği Eylem Planı Çalıştayı düzenledi. Valilik, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Karacadağ Kalkınma Ajansı, Ticaret ve Sanayi Odası, Ticaret Borsası, Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü ile Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri katılımıyla gerçekleştirilen çalıştayda elde edilen veriler ışığında taslak plan oluşturuldu. Çalışmalar sonucunda hazırlanacak Diyarbakır İklim Değişikliği Eylem Planı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın onayıyla hayata geçirilerek kentin küresel ısınma etkilerinden daha az etkilenmesi için projeler yürütülecek. GES ile 609.259 kWh elektrik üretildi. Enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji sistemlerinde örnek projelere imza atan Büyükşehir Belediyesi, Otogar ve Sümer Park'a kurduğu Güneş Enerji Santrali, GES ile 2022'de 609.259 kWh elektrik üretiminden tüketim fazlası enerji satışından 1.575.000 lira gelir elde etti. Üretilen enerji otogarda ve Sümer Park içerisindeki hizmet alanlarının elektrik ihtiyacını karşılıyor. Fazla üretilen elektrik enerjisi ise sayaçlardan geçirilip DEDAŞ'a ait iletişim hatlarına aktarılıyor. DEDAŞ, GES tarafından üretilen enerji miktarını baz alarak her ay düzenli şekilde Büyükşehir Belediyesi'ne nakdi ödemede bulunuyor. Denetimler yıl boyunca devam etti. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, kurduğu ekiplerle yıl boyunca kentteki kaçak hafriyata karşı teyakkuzda oldu.
Hafriyat Yönetim Bilgi Sistemini, HYBS, ile hafriyat kamyonlarını uydudan izleyen ekipler ayrıca sahada yürüttükleri fiziksel denetimlerle de kaçak hafriyat dökümüne müsaade etmedi. Tıbbi atık denetim ekipleri kentteki tüm özel ve kamu sağlık kuruluşlarında tıbbi atıkların halk sağlığı üzerinde tehdit ve tehlike oluşturacak evsel atıklarla karıştırılmaması konusunda uyarılar yapıldı, gerekli tüm önlemler alındı. Ekipler, insan sağlığını etkileyen gürültü kirliliği ile mücadele amacıyla, çevresel gürültünün değerlendirilmesi ve yönetimi yönetmeliği kapsamında umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinde vatandaşlardan gelen şikayetleri değerlendirerek yıl boyunca denetimlerini sürdürdü. Yasal sınırı aşarak gürültü kirliliğine neden olan işletmeleri, ses ölçüm cihazıyla tespit edip kamerayla kayıt altına aldı, ardından durum tespit tutanağı tuttu. 2022 yılında il genelinde gürültü kirliliğine yönelik yapılan denetimlerde 128 işletmeye uyarı verildi, kurallara uymayan iş yerlerine ise 90.481 Türk Lirası idari para cezası kesildi. 2022 yılında kentte 2433 iş yerine ise ruhsat denetimi yapıldı. Öğrencilere çevre temizliği eğitimi. Sıfır atık ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, çevre bilincinin artırılması amacıyla Güneşevi'nde, özel ve kamu okullarında eğitimler aralıksız devam etti. Kent genelinde 40 okul ile 10.000 öğrenciye eğitim verildi. Temizlik ve dezenfektan çalışmaları aralıksız sürdü. Temizlik Şube Müdürlüğü'nün ekipleri, Yenişehir, Bağlar, Kayapınar ve Sur ilçelerinde hastaneler başta olmak üzere vatandaşların sıklıkla gittiği kamu kurum ve özel kuruluşlar ile cadde, bulvar, sokak ve kaldırımlarda temizlik çalışması yaptı. Ekipler, bayramlarda ve dini günlerde vatandaşların mezarlık ziyaretlerini rahat bir şekilde gerçekleştirmelerini sağlamak amacıyla Yeniköy, Şehitlik, Alipınar, Mardin Kapı ve Çifte Havuzlar mezarlıklarını temizledi. Ekipler ayrıca otogar, havaalanı, otobüs durakları ve üst geçit gibi vatandaşların yoğun olarak kullandıkları yerlerde yıl boyunca temizlik ve dezenfektan çalışması yürüttü.